Herkese merhabalar arkadaşlar. Loca Akademi ile Ferhat Hoca ile kimya öğrenmeye devam ediyoruz. Arkadaşlar kimyasal tepkime türlerini hızlı bir şekilde görmeye başlıyoruz şu an. İlk başlığımız sentez yani birleşme tepkimesi. Bakın arkadaşım, sentez dediğimiz olay birden çok maddenin bir araya gelerek tek bir ürün oluşturduğu tepkimelerdir. Birden çok madde bir araya geldi ve tek ürün oluşturduysa biz bu tepkimelere ne diyormuşuz? Sentez tepkimesi. O zaman şöyle hemen yazalım. Birden çok maddenin tek ürün oluşturduğu tepkimelerdir. Arkadaşlar genellikle sentez yani birleşme tepkimeleri egzotermik tepkimeler olarak karşımıza çıkar. Genellikle egzotermik tepkimelerdir. Başka bir örneğe baktığımız zaman kalsiyum, karbon ve oksijen bir araya gelerek neye dönüşmüş oldu? Kalsiyum karbonata. Birden çok madde tek ürün oluşturuyorsa biz buna sentez. Peki ayrışma nedir arkadaşım? Tam tersidir. Bu da bir maddeden birden çok maddenin oluştuğu tepkimelerdir. Ayrışma yani analiz bir maddeden birden çok ürün oluşan tepkimelerdir. Bunlar da arkadaşlar genellikle ısı alarak gerçekleşir. Yani endotermik tepkimelerdir. Sentez ve analizin açılımı bu şekilde arkadaşlar. Egzotermik ve endotermik tepkime nedir arkadaşlar? Egzotermik tepkimeler dışarıya ısı vererek gerçekleşen tepkimelerdir. Arabanın egzozu nasıl dışarıya duman veriyorsa arkadaşlar, egzozdan aklımızda kalsın ki bu örneği daha önce de öğretmenleriniz vermiştir. Dışarıya ısı veren, enerji veren tepkimelere biz ne diyormuşuz arkadaşım? Egzotermik tepkime diyormuşuz. Bakın, kükürt dioksit oksijenle yanmış ve SO3 gazına dönüşürken dışarıya ne açığa çıkarmış? Isı. İşte arkadaşlar eğer ısı ürünler tarafında yer alıyorsa biz o tepkimeleri ne diyormuşuz? Egzotermik tepkimeler diyormuşuz. Aynı zamanda egzotermik tepkimelerde delta H değeri sıfırdan küçüktür arkadaşlar. Yine bilmemiz gereken bir ayrıntı. Egzotermik tepkimeler başladıktan sonra kendiliğinden devam eder arkadaşlar. Egzotermik tepkimeler başladıktan sonra ne oluyormuş? Kendiliğinden devam ediyormuş. Şöyle bir örnek vereyim daha açıklayıcı olsun. Mesela ben bu kağıdı yaktığım zaman yanma başladıktan sonra herhangi bir şey yapmama gerek yok. O kağıt kendiliğinden yanar gider. Buradaki cümlemizin açılımı bu arkadaşlar. Sevgili kardeşlerim, paslanma tepkimeleri metallerin genel olarak yanması ifade olarak karşımıza çıkıyor. Yanma tepkimelerin geneli diyelim arkadaşlar. Yanmalar. Geneli dedim. Neden geneli dediğimi az sonra göstereceğim sevgili kardeşim. Bunun dışında nötralleşme tepkimeleri, bağ kopması, bağ oluşumu Elektron alma. Biz buna elektron ilgisi diyorduk arkadaşlar. Atom ve periyot cetvelde bundan bahsedildi. Elementlerin birinci elektron ilgileri negatiftir. Yani egzotermiktir arkadaşlar. Genel olarak biz bunları ne yapabiliriz? Sayabiliriz. Endotermik ise ısı alan tepkimedir arkadaşlarım. Dışarıdan ısı alarak gerçekleşen tepkimeleri biz endotermik tepkime diyoruz. Potasyum klorat ısıtılarak potasyum klorür ve oksijen gazına parçalanmış arkadaşlar. Bakın eğer ısı girenler tarafındaysa biz bu tepkimelerde ne diyormuşuz? Endotermik tepkime diyormuşuz. Endotermik tepkimelerde delta H değeri sıfırdır. Dolayısıyla bunlar başladıktan sonra kendiliğinden devam etmez arkadaşlar. Egzotermik tepkimeler başladıktan sonra kendiliğinden devam ediyordu. Ama endotermik tepkime reaksiyon bitene kadar o ısıyı ne yapmak zorundasın? Vermek zorundasın. Eğer bu ısıyı kaldırdığın zaman ya da kestiğin zaman o tepkime orada ne olur? Durur arkadaşlar. Endotermik tepkimelere örnekler nelerdir sevgili kardeşim? Dedik ki genellikle yanma tepkimeleri egzotermiktir dedik. Bir tanesi hariç arkadaşlar. Kesinlikle unutmuyorsun. Azotun yanması endotermik bir süreçtir. Yine elektroliz olayı, bağ kırılması ya da bağ kopması, elektron verme ki biz buna ne diyorduk sevgili kardeşim? İyonlaşma enerjisi diyorduk. Bunlar da endotermik tepkimelere örnek olarak verilebilir. Gelelim yanma tepkimesine. Çok önemli bir olaydayız şu an arkadaşlar. Yanmayla alakalı çok fazla soru tarzları var. Karşımıza çıkabilecek ifade olarak da çok fazla durumlar var. Teker teker bunları göstermeye çalışacağım şimdi. Arkadaşlar yanma olayı şudur. Bir maddenin oksijenle tepkimeye girerek yükseltgenme olayına biz yanma tepkimesi diyoruz. Yani kısaca maddelerin oksijenle tepkimesidir arkadaşlar. Bakın magnezyum elementi bir metaldir. Oksijenle magnezyum oksite dönüşmüş. Aslında bu bir paslanma olayını da ifade eder arkadaşlar. Metallerin oksijenle tepkimeleri aynı zamanda oksitlenme ya da paslanma olarak da geçer. CH4 organik bir moleküldür. Oksijenle yanmış, karbondioksit ve su çıkmış. Şunu unutmayacaksın yavrucuğum. Eğer metalin oksijenli bir tepkimesi varsa biz bu yanma tepkimesine yavaş yanma diyoruz arkadaşlar. Ama metal dışında herhangi bir maddenin yanma tepkimesi de hızlı yanma olarak karşımıza çıkar. Takdir edersin ki paslanma hemen yarım saat bir saatte gerçekleşen bir olay değil arkadaşım. Uzun zaman sürecek bir olaydır. O yüzden yavaş yanma sınıfına girmektedir. Peki hocam biz yanma olayını gerçekleştirebilmemiz için hangi şartları sağlamamız lazım? Arkadaşım bir yanma olayının gerçekleşmesi için bir kere ortamda yakıcı madde olacak arkadaşlar. Yakıcı maddemizden kastımız kim? Oksijen olmak zorunda arkadaşlar. Karşısında mutlaka yanıcı bir madde olacak.
Birazdan da bu maddelerin neye göre yanıp yanmadığı hakkında da fikir sahibi olacaksınız arkadaşlar. Bir de bu ikisini reaksiyona sokacak bir enerji lazım ve biz buna ne diyoruz arkadaşlar? Tutuşma sıcaklığı diyoruz. Bir diğer ifade ileriki konularda göreceğiz. Aslında aktivasyon enerjisi arkadaşlar. Tutuşma sıcaklığı olarak yazalım. Yanma olayını yaptık. Söndürmek istedik. Bir malzeme lazım sana. Yangın söndürücü lazım. Peki yangın söndürücünün genel özellikleri ne olacak? Bir kere yanıcı olmayacak arkadaşlar. Yanıcı olursa zaten sen nasıl söndüreceksin yangını? Artı havadan ağır olacak. Hocam bunun amacı ne? Arkadaşım havadan ağır, yani öz kütlesi havadan büyük olacak ki ateşin üzerini kapatsın, oksijene teması kessin. Sen bir mum yaktığın zaman, üzerine bir bardakla kapattığın zaman orada oksijen bittiği zaman yanma kendiliğinden sonlanmıyor mu? Dolayısıyla sen oksijeni kestiğin zaman aslında yanma olayını ne yapmış oluyorsun? Bitirmiş oluyorsun. Aynı zamanda arkadaşlar zehirli bir madde olmayacak. Bunun dışında ucuz olacak, kolay temin edilebilir olacak. Yine öncüllü sorularda karşımıza çıkacak ifadelerdir arkadaşlar. Şimdi önemli bir yere geldik arkadaşlar. Az önce dedik ki hangi madde yanar, hangi madde yanmaz. Bunu neye göre karar vereceğiz arkadaşlar? Ki öğrencilerimizin de çoğunun da bilmediği bir yer aslında burası. Burayı çok iyi takip etmeni istiyorum arkadaşım. Bakın soru haline getirdim ben olayı. Demiş ki aşağıdaki tepkimelerden hangileri gerçekleşir? Neye göre gerçekleşecek arkadaşım? Dikkat. Bakın şimdi. 4A grubu bileşiklerinde en fazla artı 4. 5A grubu artı 5. 6A grubu en fazla artı 6 alır. Peki hocam biz bunu bilirsek ne işimize yarayacak? Sevgili kardeşim biz oksijenle yanma tepkimesini tanımlarken şunu söyledik. Maddelerin oksijenle yükseltgenme olayına denir dedik. Peki yükseltgenme nedir? Bunu da az sonra göreceğiz. Yükseltgenme değerlik arttırma olayıdır arkadaşlar. Şimdilik bunu bilsen yeterlidir. Bakın şimdi. Oksijen kararlı bileşiklerinde eksi 2 değerlik aldığına göre bunun karşısında şu an karbonun almış olduğu değerlik kaçtır? Artı 2'dir. Peki sana şunu soruyorum. Karbon en fazla kaç değerlik alıyor dedik arkadaşlar? Artı 4. O zaman karbon daha artı 4'e ulaşmadığı için kendini ne yapar? Değerliğini ne yapabilir? Arttırabilir. Yani sen burada karbondioksite dönüştürüp burada karbonun artı 4 halinde ne yapabilirsin bu maddeyi? Yükseltgeyebilirsin. Dikkat bak şimdi. Oksijen eksi 2 eksi 4'ten karbon kaç aldı? Artı 4 aldı. Hocam zaten karbon artı 4'ün üzerine çıkamaz. Maksimum aldığı değerlik bu. O zaman arkadaşlar burada bir reaksiyon gerçekleşmesini bekleme. Neden bekleme? Çünkü karbon alacağı en yüksek değerliğine ulaşmış. Alttakine bakalım. Oksijen eksi 2 alıyor dedik. Azot artı 2. Bu reaksiyon gerçekleşir mi? Bakalım. Azot artı 2 almış ama azot artı 5 en yüksek alacağı değer. Demek ki bu olay gerçekleşerek bir ürün oluşturabilirsin. Ama N2O5 dediğim zaman dikkat. Oksijen eksi 2 eksi 10 bakın ne oldu? Artı 5 aldı. Bakın burada da Azot alacağı maksimum değerliğine zaten ulaştı. Bunun üzerine çıkamayacağı için ne olmadı? Bu tepkime de gerçekleşmedi. Kükürdü inceleyelim. Oksijen eksi 2. Eksi 4'ten kaç aldı burası yavrum? Artı 4 aldı. Kükürdün alacağı maksimum değerlik kaç? Artı 6. Burada ulaştı mı? Ulaşmadı hocam. O zaman sen burada ne yapabilirsin? Bir ürün oluşturabilirsin. Ama alttakine baktığımız zaman kükürdün aldığı buradaki değerlik artı 6. Baktığımız zaman alacağı zaten en yüksek değerliğine kükürt burada ulaşmış. O zaman burada da reaksiyon gerçekleşmiyor. Toparlıyoruz. O zaman bir element maksimum yükseltgenme basamağına ulaşmışsa ki bunun şu an not olarak tekrar yazacağız. O madde reaksiyon, oksijenle reaksiyon ne yapmıyormuş? Gerçekleştiriyormuş. Hemen yapalım. Bir element maksimum yükseltgenme basamağına ulaşmış ise oksijen ile tepkime vermez. Kısaca o madde, bakın bu da bir sorularda karşına çıkacak öncüldür. Oksijene karşı dikkat asaldır arkadaşlar. Demek ki asallık ne imiş? Bir maddenin karşısına çıkan madde ile tepkimeye girmediği durummuş arkadaşlar. Bakın bu terimle de karşılaşacaksın mutlaka sorularda. Umarım burası anlaşıldı. Gelelim asit baz tepkimeleri arkadaşlar. Asit ve bazın sulu çözeltilerinin tepkimeye girerek tuz oluşturmasına biz ne diyormuşuz? Aynı zamanda nötralleşme tepkimesi diyormuşuz arkadaşlar. Nötralleşme olayı olabilmesi için şunu unutma. Mutlaka suyun oluşması şarttır arkadaşlar. Çünkü nötralleşmeyi gerçekleştiren kimdir? Sudur. Bakınız şimdi. Hidroklorik asitle sodyum hidroksit asitle baz tepkimeye girmiş. Ne oluşmuş? Tuz ve yanında su oluşmuş. Bir asit bir bazla tepkimeye girdiğinde eğer tuzun yanında tuz zaten kesin oluşacak. Su da oluşuyorsa arkadaşlar aynı zamanda biz bu tepkimeye nötralleşme tepkimesi diyebileceğiz. Ama hocam her asit baz tepkimesi sonucunda mutlaka su da oluşmaz mı? Arkadaşım oluşmaz. Oluşmayabilir. Mesela hidroklorik asitin gaz fazıyla amonyağın gazı bir araya getirildi. Bu da bir asittir. Bu da bir bazdır. Ama burada sadece bir tuz oluşumu vardır arkadaşlar. Dolayısıyla su oluşmadığı için bu tepkimeye sen gidip de nötralleşme diyemezsin. Niye diyemeyiz sayın hocam? Çünkü kardeşim nötralleşmeyi sağlayan kimdi? Suydu. O zaman bir asit bir bazla tepkimeye girecek, tuzun yanında su oluşuyorsa o zaman nötralleşme tepkimesi diyebiliriz. Şöyle bir genelleme yapabilir miyiz?
Tüm asit baz tepkimeleri nötralleşme kabul edilmez. Bakın ne oldu? Asit baz nötralleşme kabullenmedi. Ama tüm nötralleşme tepkimeleri aynı zamanda bir asit baz tepkimesidir şeklinde de bir yorum yapabiliriz arkadaşlar. Asit baz tepkimeleri aynı zamanda egzotermik tepkimelerdir. Bunu da unutmayın arkadaşlar. Egzotermik tepkimelerdir. Bir not daha yazacağım. Bu da ileride işimize yarayacak. Yükseltgenme ya da indirgenme olayı gerçekleşmez. Yükseltgenme veya indirgenme olayı gerçekleşmez. Asit baz tepkimelerinde bu olay gerçekleşmiyormuş arkadaşlar. Kocaman bir dikkatle karşılaştık sevgili kardeşim. Şimdi asit bazlardan bahsettik ama asit bazlarda gelecek düşürme sorularından bir tanesini söylemedik. Sevgili kardeşim, bir asit baz tepkimesinde karşına net iyon ve seyirci iyon kavramı çıkacak. Mesela tekrar alıyorum. Hidroklorik asit ile sodyum hidroksit bir araya geldiğinde sodyum klorür tuzuna dönüşür. Aynı zamanda bir su oluşumu gerçekleşir. Sevgili kardeşim, su oluşumu gerçekleşti. O zaman bir nötralleşme var mı? Evet hocam var. Kardeşim, net iyon denklemi asit baz yani nötralleşme içeren bir tepkimede arkadaşlar suyun oluşumuna göre yazılacağını bileceksin. Demek ki biz nötralleşmeyi sağlayan H'la OH'ın birleşmesiyle oluşan bu tepkimeyi arkadaşlar nötralleşme tepkimelerinin neyi diyormuşuz? Net iyon denklemi diyormuşuz. Suyun yanındaki oluşan tuz o nedir? Bunlar da seyirci iyonlardır arkadaşlar. Yani buradaki sodyum ile bu tepkimeye has klor seyirci iyon sıfatını kabul eder. O zaman arkadaşlar biz su oluşan asit baz tepkimelerine nötralleşme dedik ve nötralleşmede net iyon denklemini kime göre yazdık? Suyun oluşumuna göre yazdık. Şimdi bir de şundan bahsedeyim istersen. Hocam ben asitle bazı tamam görüyorum, tanıyorum ama oluşacak ürünleri belirleyemiyorum ya da tepkimeyi yazamıyorum. Burada büyük bir sıkıntım var. Kardeşim bak bu da çok basit. Sevgili kardeşim, hidroklorik asitle sodyum hidroksiti yukarıda tepkimeye soktuk. Bakın bunun dışında bir örnek daha yapalım. Mesela sülfürik asitle potasyum hidroksit tepkimeye girsin. Ya da hidroklorik asitle ne olsun mesela? İki değerlikli bir baz olsun. Mesela kalsiyum hidroksit olsun. Şimdi sevgili kardeşim tepkimeyi nasıl yazıyorsun? Bak çok dikkatli takip et. Çok basit. Arkadaşlar hidrojen sayısıyla OH sayısının eşit olduğuna dikkat et. Bakın 1'e 1. Ha, demek ki bunun da katsayısı 1 olmuş oldu. Şimdi ne yapıyoruz bakın?
Sodyumla kloru tuz oluşturmak için bir araya getiriyoruz. Sodyum klorür oluşmuş oluyor. Hidrojenle OH da bir araya gelerek neye dönüşmüş oluyor? Suya dönüşmüş oluyor. Şimdi dikkat, öbür örnek biraz daha rahat öğrenilecek. İki tane hidrojeni var, bir tane OH'ı var. Dedik ki hidrojenle OH sayısını eşitlemen lazım. O zaman ben buraya 2 yazarsam bakın 2 OH'a 2 hidrojen oldu. Şimdi tuz oluşturuyordum. K'dan 2 tane varmış. SO4'ten de bir tane varmış. Bakın potasyum sülfat tuzu oluştu. Kaçta eşitledik biz? 2'de. O zaman 2 molde su yazarsan direkt tepkimen denkleşmiş olur. Son örneğimize bakalım. Hidrojen bir tane, OH 2 tane. Ne oldu o zaman? Ben buranın katsayısını 2, buranın katsayısını 1 aldım. 2'de eşitledim hidrojenle OH'ı. O zaman kalsiyumdan bir tane, klordan kaç tane arkadaşım? 2 tane kalsiyum klorür tuzu oluştu. 2'de eşitlediğim için de ne olmuş oldu? 2 molde su oluşmuş oldu. Direkt bu şekilde asit baz tepkimelerini denkleştirebilirsin. Evet, redoks, redoks, redoks dedik. Yükseltgenme, indirgenme dedik ve şu an karşımıza çıktı arkadaşlar. Yükseltgenme ve indirgenme tepkimelerinin beraber olduğu tepkimelerin genel ismidir aslında redoks. Diyor ki bize elektron alışverişi sonucunda maddelerin yükseltgenme basamağının değiştiği tepkimelere elektron veren madde yükseltgenirken elektron maddede indirgenen tepkimeler bir redoks tepkimesinde en az bir tane yükseltgenen ve bir tane de indirgenen madde olan durumdur arkadaşlar. Metallerin aynı zamanda elektron verdiğini, ametallerin de elektron aldığını unutmayın sevgili kardeşlerim. Şimdi bir tane örnek var içeride. Diyor ki bize bu tepkimeye baktığımızda neler olmuş? Acaba redoks mu değil mi? Bir kontrol edelim hadi. Şimdi elementel halde bulunan sodyumun yükseltgenme basamağı sıfırdır. Aynı şekilde klorun yükseltgenme basamağı sıfırdır. Sevgili kardeşim, burada sodyum değerliğini sıfırdan ne yapmış? Tepkime sonucunda artı 1'e çıkartmış. Değerliğini arttırdığı için biz bu olaya yükseltgenme olayı deriz arkadaşlar. Karşısındaki maddeye bakalım. Klor sıfırdı ama tepkime sonucunda klora ne oldu? Değerliğini eksi 1'e düşürdü. O zaman değerlik azalma olayına da biz ne diyoruz? İndirgenme olayı diyoruz. İkisinin bütün olduğu tepkimelerde biz redoks tepkimesi demekteyiz. O zaman elektron vererek değerlik arttıran tanecikler yükseltgenmiş olur. Elektron alarak değerlik azaltmış taneciklere biz indirgenmiş olur ifadesini kullanırız arkadaşlar. Şimdi aynı ifade tekrar karşımıza çıktı. Diyor ki bize elektron alan madde indirgenirken yükseltgen özellik gösterir. Elektron veren madde yükseltgenirken indirgen özellik gösterir. Yine öğrencilerimizin çoğunun karıştırdığı bu indirgen ve yükseltgeni basitçe şöyle açıklamaya çalışalım arkadaşlar. Mesela sodyum artı klor eşittir sodyum artı 1 ve klor eksi 1 şeklinde biz az önce bir denklem gördük arkadaşlar. Burada biz sodyum için yükseltgenmiş olan madde dedik. Değerliğini sıfırdan artı 1'e çıkarttığı için. Klor için de sevgili kardeşim indirgenmiş madde dedik. Şimdi bu tepkimedeki maddelere göz önünde bulunalım. Bakın burası yükseltgenme kefesi, burası da indirgenme kefesi. Takdiri valimiz olsun. Sevgili kardeşim, yükseltgenme kefesine biz hangi maddeyi koyarız? Kim yükseltgenmişse o maddeyi koyarız hocam.
İndirgenme kefesine kimi koyarız? Kim indirgenmişse onu da oraya koyarız hocam. Klor da burada. Şimdi dikkat. Sodyum kendisi yükseltgenirken karşısına çıkanı ne yapıyormuş? İndirgiyormuş. O zaman yükseltgenmiş olan bir maddenin genel karakteri nedir? İndirgen olmasıdır. Yükseltgenmiş olan madde karşısına çıkanı indirgediği için karakterinin indirgen olması gereklidir. Klor kendisi indirgenmiş olan madde. Ama klor karşısına çıkanı ne yapıyor? Yükseltgiyor. O zaman indirgenmiş olan maddenin karakteri nedir? Yükseltgen özellik taşımasıymış. O zaman <clears throat> kısaca şunu söyleyelim. Yükseltgenmiş olan madde indirgen karakterlidir. İndirgenmiş olan madde de yükseltgen karakterli yorumunu yapabiliriz. Bakın bu iki ifadeye lütfen dikkatli yaklaş. Çünkü soruda hata yaptırabiliyor sana. İyi analiz et. Ve geldik çözünme çökelme tepkimesine arkadaşlar. Şimdi şöyle tanımlayalım bunu da. Sulu çözeltiler bir araya gelirken suda çözünmeyen bir katı oluşuyorsa bu tepkimelerde çökelme ve çözünme reaksiyonu vardır diyoruz arkadaşlar. Vermiş olduğumuz kaptaki örneklere dikkat et. Bakın. Kurşun 2 nitrat, kurşun artı 2 ve nitrat iyonlarını içeriyor. Potasyum kromat, potasyum ve kromat iyonları içeriyor. Biz iki kabı bir araya getirdiğimizde kurşun 2 kromat katısı çökmüş. Potasyum nitrat sulu çözeltisi oluşturmuş. Ne dedik kız, yavrucuğum yorumumuzda? Sulu çözeltiler bir araya geldiğinde suda çözünmeyen bir katı oluşumu varsa biz bu tepkimelere çözünme çökelme tepkimesi demiyor muyduk arkadaşlar? İşte bu tepkimelerin işleyiş sırası da bu şekilde. Hocam bu mu geliyor karşımıza? Hayır yavrum, bakın gelen sorular aynen şu şekilde. Adam bize net iyon denklemi ve seyirci iyon durumunu soruyor. Bu nerede çıktı karşına? Biraz önce asitler bazlar konusunda çıktı. Hemen hatırlayalım. Nötralleşme tepkimelerinde oluşan su bizim net iyon denklemimizi verirken onun yanındaki tuzdaki iyonlar da seyirci iyon rolünü üstleniyordu. Peki hocam burada kim seyirci iyon, kim net iyon denklemini oluşturuyor? Bakın yavrum yine küçük bir örnekle başlayalım. Demiş olalım ki gümüş nitrat sulu çözeltisi ile sodyum klorür sulu çözeltisi bir araya gelsin. Gümüş klorür katısı oluşsun artı sodyum nitrat sulu çözeltisi olsun. Bakın az önceki vermiş olduğumuz ifadenin aynısını denklemsel olarak tekrar göstermiş oldum. Arkadaşlar burada olayı gerçekleştiren kim ona bakalım. Gümüş başlangıçta iyon halde, nitrat başlangıçta iyon halde suyun içinde çözülmüş. Sodyum ve klor da başlangıçta iyon halde ama birazdan bakın dikkat edin, gümüşle klor artık iyon olmaktan çıktı. Çünkü dibe çöktü arkadaşlar. Çökelmeyi yapan maddeler artık iyondan uzaklaşmıştır. Ama sodyumla nitrat hala nedir? Suyun içindedir. O halde arkadaşım seyirci iyon kavramı suda kalan hiçbir şeye dokunmayan maddelerdir. Kimdir hocam bunlar? Sodyumdur. Başta da sonda da iyon haldeydi. Nitrattır. Başta da sonda da iyon haldedir. O zaman seyirci iyon suyun içinde kalan iyonlardır.
Net iyon denklemi o zaman kim tarafından oluşturuyormuş? Çöken madde tarafından oluşturuluyormuş. Bunu aslında not olarak da yazabiliriz arkadaşlar. Net iyon denklemini sorarsa gümüş ve klorun bir araya gelip gümüş klorür katısını oluşturma denklemidir. O zaman çözünme çökelme tepkimelerinde net iyon denklemi çöken maddeye göre yazılır. Bakın bu mutlaka mutlaka karşına çıkacak yavrum. Bunlara lütfen dikkat et. Çökene göre yazılır diyelim. Aynı zamanda şunu da unutma. Biz çözünme çökelme tepkimelerinde aynı zamanda maddelerin yerini değiştirdiğimiz için bir yer değiştirme tepkimesidir. Yer değiştirme tepkimesidir. Yorumunda ne yapabiliriz? Yapabiliriz arkadaşlar. Çözünme çökelme tepkimelerinde bilmen gereken ana unsurlar bu. Seyirci iyon suyun içinde kalanlar, net iyon denklemi de çöken maddeye göre yazıldığını unutmazsan buradan da soru kaçırmazsın yavrum. Evet, kimyasal tepkime çeşitlerini bu şekilde bitirmiş, sonlandırmış olduk. Artık soru çözüm videomuzu da mutlaka izleyin arkadaşlar. Orada da bir takım bilgiler kazanacaksın ve ekstra kendi çalışmanı, kendi özetlerini ve kendi sorularını çözünce de inşallah TYT kısmında bu konuyla alakalı gelen soruyu pat diye yapıp geçeceksin. Diğer videomuzda görüşmek üzere sevgili kardeşlerim. Sağlıcakla kalın. Görüşmek üzere.